Kahraman Bey, Maksut'un yerini bulduk.
Senin İbrahim'den de ses soluk yok hala. Şaştım kaldım vallahi Maksut.
Neye şaştın?
Ya benim bildiğim Maksut şimdiye çoktan gırtlağına yapışmıştı, getirtmişti o İbrahim buraya. Herif arkandan iş çevirdi lan. Elif'i öldürdü.
Ya her şeyin bir zamanı var dayı oldu. Sabret. Bırak kurtulduğunu sansın.
Ya niye zamanını bekliyorsun ki? Ver cezasını indir.
Ya arkadaş benim de bildiğim bir şey var ki konuşuyorum değil mi?
Ya söyle ben de bileyim. Devlet sırrı mı bu anasını satayım?
Şimdi şerefsizin peşine düşersek ortalık karışır. Kahraman Yörükhan da yakamıza yapışır. Aldı mı o kafan?
Almadı da neyse. Bu da böyle olsun.
Ya Veysel sen şimdi bırak bu intikam işlerini bana. De bakayım işler nasıl?
Son sevkiyat da tamamdır. Mallar adreste. Senin geberttiğin herifin ağını tamamıyla ele geçirdik. Çocuklar bankaya parayı kamyonla götürdüler. O şekil yani.
Hey, hey. Aferin. Bak göreceksin. Daha da büyüyeceğiz.
İyi de ben sana bozuluyorum, haberin olsun Maksut. Yani yanına yaklaşabilene helal olsun. Evi de ayırdın. Attın beni ta karşı tarafa. Hani beraber sefa sürecektik?
Ya arkadaş, yalı dedin. Deniz dedin. Su akar ben bakarım dedin. Ben de jest yaptım. Yine mi yaranamadım?
Ya o dava ayrı. Biz beraber takılıyorduk seninle. Şimdi yüzünü görebilene aşk olsun.
Ya Veysel senin yaptığını karı yapmaz kapris niyetine be. Of! Allah Allah!
Yok Maksut yok. Sende bir havalar var, ben onu diyorum. Kendince gizli kapaklı bir şeyler çeviriyorsun. Gözümden kaçmıyor ha, haberin olsun. Acaba bana da mı yamuk yapacak diyorum içimden. Aha da söyledim açık açık.
Lan o ne biçim kelam lan? Ha? Ne biçim kelam o? Ben seni satar mıyım? Elif'in yüzünden çok dağıldım oğlum. Anlayamıyorum yani, alışamadım bir türlü.
Ya Elif sanki her gün dizinin dibindeydi ya. Oğlum sen iyice contayı sıyırdın ha. Vallahi bak kafandan gacır gucur sesler geliyor. Seni bir bakıma almak, yağlamak lazım.
Bak Veysel, bu aralar senin çenen çok düştü. Esas senin o çenenin bağını yağlamak lazım. Olacağı da o.
İyi be. Ne yaparsan yap. Acı senin, ölü senin. <laughs> Bana ne?
Oğlum, bana bak. Trip atma. Bak inan ol, her şey eskisi gibi olacak. Ya çok acı çekiyorum be oğlum.
Maksut!
Beyefendi ne yapıyorsunuz?
Maksut!
Ne var Yörükhan? Hayırdır?
Elif nerede lan? Ne yaptın karıma?
Manyak mısın lan sen? Onu sana sormak lazım. Elif'i sen öldürdün. Asıl benim sana hesap sormam lazım. Elif'im nerede? Ne yaptın diye.
Bana bak. Elif'in başına ne geldiyse hep altından sen çıktın. Kaçırdın mı lan karımı?
Ha, ben kaçırdım. Doğru diyorsun. Burada burnun dibinde saklıyorum. Ya arkadaş, Elif gitmiş, ölmüş. Denizin dibinde sır olmuş. Ben onun kılına zarar vermemişim. Senin gibi adamların gazabından yıllarca onu korumuşum. Başaramamışım, ölmüş. Sen bana neyin hesabını soruyorsun Yörükhan?
Numara yapma lan bana. Ne yaptın ona?
Lan benim yanımda olsa, bende olsa ben burada olur muyum? He? Alırım giderim başka diyarlara. Kralı olsa bulamaz. Keşke bende olsa. İzimizi bulamazsın. Ama sen öldürdün Elif'i Yörükhan. Sen öldürdün.
Ulan bunun altından da sen çıkarsan var ya Maksut, seni yaşatmam. Yaşatmam. Anladın mı?
Yok, yok, hayır. Yok, yok Elif! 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 Allah'ım yardım et. Elif! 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 Nasıl?
Aynı. Doktor bey birazdan gelip kontrol edecek.